Sevgili kardeşlerim, rüyada demlik görmek neye işaret eder? Bununla alakalı konuşacağız. Rüyada demlik görmenin anlamı evinize misafir gelmesi demektir. Demlik misafire işaret eder. Rüyayı gören kişinin çevresinde sevilen bir kişi olduğuna da aynı zamanda işaret etmektedir. Rüyada demlik görmek, rüya sahibinin yaşanacak bazı gelişmeler sayesinde sevindirici haberler alacağı şeklinde ifade edilmektedir. Mesela detaylarına baktığımızda farklı tabirlerle karşılaşıyoruz demlik rüyası ile alakalı. Denilir ki rüyada porselen bir demlikte çay demlediğini görmek sevindirici bir haber almaya, sevindirici gelişmelere şahit olmaya işarettir. Rüyada görülen porselen demlik evin hanımına işaret eder. Porselen demlik evin hanımına, bazı kaynaklarda da çocuklara işaret eder. Akrabaya, misafire, konuklara işaret eder. Rüyada mesela kendisine bir porselen demlik verildiğini gördüyseniz eğer, eşiniz ve çocuklarınız tarafından sevileceğinize işaret etmektedir. Bir kaynakta mesela diyor ki, rüyada demlik görmek rahatlık, huzur ve kolaylık anlamlarına yorulmaktadır. Çoğu rüya tabiri alimi bu rüyayı kişinin başarı sağlayacağı, ailesiyle beraber mutlu olacağı şekilde tevil etmektedir. Rüyada görülen demlik eğer porselen, öyle seramik olur ve içinde de çay varsa, yani dolu bir demlikse kardeşlerim bu rızka işaret eder. Allahu Teala helal rızıklar versin inşallah. Misafir ki, misafir de zaten bereket demek. Hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Misafir 10 rızıkla gelir. Birisini yer, 9'unu o eve bırakır. Misafir güzel bir şey. Bereket manasında zaten. Rüyada demlik aldığımı görüyorum hocam diyor. Böyle bir züccaciye gibi bir yerden, bir mağazadan demlik almak, bu da değişimle, böyle yenilikle, hayırlara işaret bir rüyadır. Rüya sahibinin rüyasında demlik, çaydanlık aldığını görmesi mutluluk olarak kardeşlerim tabir edilmektedir. Hocam diyor rüyamda böyle bulaşık yıkıyorum ama bulaşıkların içinde bir demlik oluyor diyor. Demliği yıkamakla uğraştığımı görüyorum diyor. Rüyada demliği yıkamak, çaydanlık, demlik temizlemek rüya sahibinin çalışmalarından ve yaptığı işlerden hayır göreceğine, kazanç elde edeceğine, efendime söyleyeyim menfaat sağlayacağına, bolluk ve bereket içinde olacağına işaret eder. Rüyada hocam diyor porselen bir demlik görüyorum ama demlik kırılmış. Evet, porselen bir demliğin kırıldığını görmek kardeşlerim. Porselen böyle kap kaçaklarla alakalı da aynı tabirleri görüyoruz. Porselen bir demliğin kırıldığını görmek, buna şahit olmak biraz böyle hayra yorulmayan bir rüya. Yani Allah'ım hayırlara çevirsin diye dua etmemiz gereken, ikaz manasında telakki edebileceğimiz bir rüyadır. Üzüntüye, sıkıntıya, bir takım olumsuz gelişmelere işaret eder kardeşlerim. Rüyasında demliğin kırıldığını gören kişinin sıkıntılı bir süreç geçireceğine, önemsiz engel ve aksiliklerle karşılaşacağına, kısa zamanda bunların üstesinden geleceğine, inşallah iş hayatında daha başarılı olmak için gayret edeceğine tabir edilmektedir sevgili kardeşlerim. Hocam diyor rüyamda demlikte su kaynatıyorum. Fokur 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 kaynıyor. Allah Allah. Bir fokurtu var. <laughs> Evet. Demlikte su kaynadığını görmek, iş ortakları varsa eğer kardeşler, çalışma hayatınızda iş ortaklarınız varsa bereketli bir birlikteliğe işarettir. Eğer halktan birisi, hani böyle iş ortağım falan yok, ben normal işimde gücümde normal sıradan bir vatandaşım yani diyorsanız, o zaman şuna işaret: insanlar tarafından sevilen bir kişi olacağınıza yorumlanan bir rüyadır sevgili kardeşlerim. Bazı kaynaklarda demlik rüyasını çok böyle hayra yormuyorlar. Yani arkasından el ele verip kuyusunu kazacak, ona zarar verme isteği içerisinde olan bir takım kişilere işaret eder.
Yani rüya sahibi başarılı olacak ama böyle bir takım hasit dediğimiz böyle hasetçi, haset eden, el birliği yaparak kişiyi üzmelerine sebep olacak böyle bir takım kötü niyetli insanlara kardeşlerim işaret etmektedir. Yani sizi çekemeyen, efendime söyleyeyim iyiliğinizi kabullenemeyen insanların varlığına işaret ediyor. Görülen bu rüya kişinin bu durumdan yıpranıp zarar göreceğine, maddi olarak olmasa da yani moralmen, motivasyon olarak, moral olarak bir düşüş yaşayacağına kardeşlerim işaret etmektedir. Aynı zamanda yani hiç beklemediğin bir kişi, belki çok yakınında iyi sandığın, dost sandığın kişiler tarafından nankörlük ve vefasızlık göreceğinize tabir edilir. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, rüya sahibi ne yapmalıdır? Dikkat etmeli arkadaşlarına, seçtiği dostlarına, beraber iş yaptığı insanlara, kapısını açtığı, sofrasını paylaştığı, ekmeğini suyunu paylaştığı insanlara dikkat etmesi gerekir. Zaten bu esasen hayatın her safhasında böyledir. Hayatımıza aldığımız insanlara dikkat etmemiz lazım. Neden? Çünkü daha sonra bakıyorsun sen adama iyilik yapmışsın. Hani diyorlar ya, yani kötü bir söz aslında. İnsanın iyilik yapmasını böyle götüren bir söz ama hani iyilikten maraz doğar diyor. Atalar boşa dememiş yani. La adama iyilik yapıyorsun. Adamı tutuyorsun elinden kaldırıyorsun. Bakıyorsun ki adam senin kuyunu kazıyor ya. Sonra ne diye iyilik yapacaksın? Nasıl iyilik yapacaksın bu insanlara? Allah'ım iyilerle karşılaştırsın. Allah'ım kötü insanlardan muhafaza eylesin kardeşler. Allah'ım rüyalarınızı hayırlara çıkarsın. Hakkınızı hayırlı ve mübarek eylesin. İnşallah. Eğer hayırlı değilse gördüğünüz rüya, Rabbim sonsuz inayetiyle hayırlara tebdil eylesin, hayırlara çevirsin can kardeşlerim. Siz de gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız videonun yorum kısmına yazın. İnşallah beraberce onların tabirlerini de paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.